Ha, bu arada havuçlu tarçınlı kekin tarifini verecektim bana, hatırladın mı?
Tüh.
Ben buldum tarifi. Bir kitaptan yapıp yedik afiyetle. Seninki kadar güzel olmadı tabii ama olacak. Umut var.
Bravo.
Azmettim, başaracağım.
<laughs> Şimdiden tebrik ederim.
Hoşça kal. Kendine iyi bak.
Hoşça kal.
Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi?